Kardeşim ben bunları alarmıyla almadım mı? Elvis Presley seni. Ben bu alarmıyla almadım mı bunları?
Aman abi aman, böyle dolaşılır mı burada? Gel abi gel.
Lan gerizekalı, odanın kapısında kaldım diye böyle geldim. Herhalde otelde böyle gezmiyorum değil mi?
Gel hallederim ben, gel sen. Gel.
Senin yüzünden çekmediğimiz rezalet kalmadı. Kan şekerim düştü. Çikolata var mı acaba?
Yok. Kuru fasulye var. Yer misin?
Seni bile yerim. Süper Mario.
Tamam. Az kuru çek.
Şimdi bu abi demin e, gülmüştü ya öküz gibi. Tam onu model alarak abi gibi gülelim. Bir daha göster. Bir daha abimi gösterir misin? Bir dakika.
Hocam sizin e, yönetmenliğinizde bazı eksikler fark ettim.
Öyle mi, nedir?
Yani birazcık fazla tekrar alıyoruz. Bundan şikayetçiyim. E, çok tekrar yapıyoruz. Bir de resimleriniz yanlış.
Öyle mi?
Evet hocam. İkili görüyorsunuz hep. Tekli ben istiyorum hocam.